Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni nesil efsane bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak mutlaka abone olmalısın. Yeni nesil matematik geometri çok güzel sorular çözüyoruz. Faydasını göreceksin. Şimdiden hoş geldin. Hemen soruya bakalım. Demiş ki şekil birdeki A B C eşkenar üçgeni biçimli kağıtta A D on iki birim ve D E altı kök üç birimdir. Bu kağıt şekil ikideki gibi D E boyunca katlandığında B köşesi E C üzerindeki H noktası ile çakışıyor. Daha sonra şekil üçteki gibi F G boyunca katlanıyor ve C köşesi E noktası ile çakışıyor. Buna göre son durumda X kaç birimdir diye sormuş. İki kez katlamış. Bayağı karmaşık gibi görünüyor. Hemen girişelim. Şimdi neydi katlamadaki temel esas? Öncelikle bu katlanmış şekilleri ve katlanmamış şekli kesinlikle bir araya getirmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Yani bunlar üç şekil biçiminde kaldığı sürece bizim bu soruyu çözmemiz imkansız. Hepsini aynı yerde görmemiz lazım. Şimdi mesela bu katlandığında buraya geldi, doğru mu? E bunu buraya çizelim. Bu nokta ne noktası? H noktası. Pekala. Ve tekrardan bir kez daha katlayacağız. Bu sefer şuradan katlayacağız. Bu arada bu B E H eğer doğrultusu değişmiyorsa ne diyorduk? Bu dikey katlama diyorduk, değil mi? Aynı şekilde bu da dikey bir katlama olacak. Katladığımızda bu da buraya geliyormuş. İşte E noktasına denk geliyor ve şuradaki X'i bulmaya çalışıyoruz. Bakın öncelikle şunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Burası altmış, burası otuz. Yani bu bir otuz altmış doksan üçgeni. Neden altmış? Eşkenar olarak vermiş arkadaşlar. En baştan biz bunun eşkenar olduğunu biliyoruz. altmışın gördüğü altı kök üç, otuzun gördüğü altıdır. doksanın gördüğü on ikidir. Güzel. Eşkenar üçgenin bir kenarının yirmi dört olduğunu keşfettik. Katladığımızda şekil değişmedi. altının yeri değişti. Yani artık burası da altı. Ve diyoruz ki buranın tamamının da on iki olduğunun farkındayız. Bakın aynı zamanda şu ikinci katlamadaki oluşan şu şeklin kenarıyla şurası da eşit, değil mi? E o zaman mesela burası altı ise buraya A desem burası da A artı altı olmak zorunda, değil mi? Ve fark ettiyseniz bu arada tamamına on iki demişim, özür dilerim. Şurası on iki, tamamı tabii ki yirmi dört. E burası on iki ise iki A artı altı on iki buradan A üç olarak bulunur. Süper. A'yı da üç bulduktan sonra bakın şurada isterseniz göstereyim. altmış. A'yı üç buldum, o zaman burası dokuz.
E burası dokuz ise burası doksan ise burası zaten otuz. Ne olacak o zaman arkadaşlar burası? otuzun karşısı dokuz ise doksanın karşısı on sekiz olacak. Hatırla, tamamı neydi? yirmi dörttü. Evet, bulduk. O zaman bizden istediği x uzunluğu altı birim olarak bulunur. Yani cevabımız Denizli şıkkında. Bence çok güzel bir soru. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.